Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Biden zehir zemberek konuştu. Ukrayna'da soru işaretlerini gidermeye çalıştı. Aslında burada Biden ve Putin'in bir pazarlığını da anlamış olduk. Sınırlı müdahale izni. Ama sınırı çiziyor Biden. Neler konuştu anlatalım. Yayına evet devam edeceğim ama lütfen güzel bir yayın. Kahvenizi çayınızı alın ve bu yayın altına bir beğeni atın. Ve abone olmayanlar da abone olsunlar. Şimdi evet konumuza geçiyoruz. Bir itirafta bulundu Biden. Putin'in Ukrayna'yı işgal edeceğini anladığını ifade ediyor. Evet, bu iddialı bir cümle. Yani Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağından emin ve Ukrayna'yı işgal edeceğinden emin. Biden'ın aslında satır aralarında cümlelerine baktığımızda tüyleri ürperten bir açıklama. Öyle böyle değil. Harfiyen açıklıyorum. Öyle böyle değil. Söylediği söz şu. Rusya işgali gerçekleştirirse faturayı şimdiden hatırlatayım. Bu fatura Rusya'nın çok ağır insan kayıpları yaşayacağına dair. Evet, yanlış duymadınız. Rusya çok ağır insan kayıpları yaşayacak. Aman Allah'ım aman. Bu cümle yenilir yutulur değil. Ve dünyanın en büyük nükleer füze ve kapasitesine sahip bir ülkeden bu kadar açık bir net mesaj bu şekilde verilebilirdi. Aynen Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı bu yönde nükleer olarak seni vururumla tehdit etti. Çok ağır insan kayıplarından bahsetti. Anladınız değil mi? Burada dikkatimizi çeken bir durum var. Kapalı kapılar arkasında Putin ve Biden Ukrayna konusunda, Ukrayna'ya sınırlı bir müdahale konusunda anlaştıklarını görüyoruz. Cümlelerden bu çıkıyor. Ama işgale dönüşürse Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı çok saldırgan olacak. Bunu bir nevi gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı en ağır tondan tehdit etti. Ekonomik yaptırımlar ve benzeri yumuşak müeyyide maddeleri söylenmedi. Çok ağır insan kayıpları. Şimdi sınırlı müdahalede neyi kastediyoruz? Sınırlı müdahale Amerika'nın yeşil ışık yaktığı yönünde ama bir yandan da Rusya'nın buna ne yanıt vereceği veya Amerika'nın Ukrayna'da nasıl bir yöntem izleyeceği, şaşıracaksınız. Onu anlatacağım şimdi.
Çok uzaklara gitmeyelim. Evet, yer Afganistan. Sovyetlerin Afganistan'da bataklığa düşmesi ve ağır kayıplarla imparatorluk sütunlarının çatlaması. İşte Ukrayna'yı yeni Afganistan mı yapacak Amerika? Buraya resmen çekiyor. Nasıl çekti? Görün, öyle bir şekilde Rusya'yı çekti ki buraya. Öyle hamleler yapıyor ki ustaca. Üst akılı bu. Putin'in üstünde bir akıl. Bu da şu. 200 milyon dolarlık bir silah, evet, tedariki gerçekleştirdi Ukrayna'ya Amerika. Bu güvenlik tedbirleri kapsamında Ukrayna'ya yollanan yardımlar gerçekten çok cılız. Türkiye'nin güneyinde oluşturulmaya çalışılan, daha doğrusu Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye sınırlarının dış taraftaki güneyinde oluşturulmaya çalışılan bu terör koridoruna, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı silah yardımı çok daha ciddi rakamlarda. Yani Ukrayna'da ne oyunun döndüğünü anlamanız için dedim. Bir terör örgütüne verdiği askeri destekten çok çok azını Ukrayna'ya veriyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yla en son artık Ukrayna'da hesaplaşma tarlası olarak görüyor. Burada önemli bir insani felaket var. Ukrayna halkının yaşayacağı durumları bildiğini söyleyen Biden, bu acıları yaşayacaksınız ama yanındayız diyor. Kuru lafla ekmek gemisi yürümez Biden. İşte değerli izleyenler, bu kadar her şeyin net olarak çıktığı bir görüntüyü görüyorsunuz. Artık analizlerle Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın nasıl hamleler yaptığını önceki olaylardan ve yaşadığımız günümüzdeki olayları sentezleyerek ulaşabiliyoruz. Burada Rusya'ya sınırlı bir müdahale serbestliği var. Özellikle Doğu Ukrayna'da Donetsk ve diğer çevrelerden yapılan saldırılara pek kızmayacak. Birkaç şehrin ele geçirilmesine kızmayacak gibi görünüyor Amerika. Kızar görünecek. Ama Kiev ve bütün Ukrayna'nın işgaline onay vermeyeceği açık. Bu konuda aslında Ukrayna'nın içerisinde bir Rusya'yı yıpratan ve Rusya'nın çıkamayacağı bir savaş alanı oluşturmak istiyor. Bu mücadelede de Ukrayna seçilmiş gözüküyor. Mazlum Ukrayna halkını düşünen yok değerli izleyenler. Demin ne dedim size? Gereken destek Ukrayna'ya gönderilmedi. Buna kanaat getiriyorum. Hele hele İngiliz generalin söylediği sözler iyice işi çığırından çıkarmıştı.
İngiliz general her şeyi açıkça konuştu. Rusya'nın bölgede savaşmadan korku rüzgarlarıyla iş çevirdiğini ve özellikle 3. Dünya Savaşı'nı da bu adımların çıkarabileceğini belirtti. Daha yeni ve taze açıklamaydı bu. Evet, Rusya güç kullanmadan korku rüzgarıyla iş götürüyor. Bu gerçekten hiç de hoş değil diyerek çok konuşulmayan veya basında yer almayan bu Genelkurmay Başkanı bir anda bütün manşetleri sözleriyle süslüyordu. Tabii ki iyi bir süsleme değil bu. Üçüncü Dünya Savaşı'nın Rusya'nın umursamaz tavırlarıyla, yayılmacı tavırlarıyla çıkacağını belirtti. Birçok konuda yorum ve özellikle görüşlerine bakılan bu generalin bu tespitleri ve İngiltere'nin teknik personel olarak silah kullanma eğitimi verdiği Ukrayna ordusu artık şu anda cephelerde bir müdahale için elleri tetikte. Şu anda Biden'ın bile işgali doğruladığı bu günlerde Erdoğan'ın savaş değil gelin masaya diyerek masayı işaret etmesine Rusya'dan dolaylı bir cevap geldi. Masayı reddetmese de önce Minsk kurallarına uysun. Yani Rusya şunu söylüyor: ayrılıkçıların aldığı toprakları Ukrayna tanısın. Kırım'ı tanısına getiriyor. Ama bu duruma Ukrayna halkıyla razı değil. Zelenski bugün halka seslendi. Hiçbir yere gitmiyoruz. Gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizim yerimiz vatanımız ve vatanımızı savunmaya hazırız, mücadeleye hazırız diyerek artık savaşa hazır olduklarını belirtti. Ve şu belirtilmeli ki Kırım'ı ver, Donetsk'i ver, buraları verirsen, evet Donbas'ı verirsen biz artık bu konuda ısrarcı olmayacağız şeklindeki söylemlere kapısını kapattı. Şimdi Türkiye'nin tutarlı ve güçlü desteği Ukrayna'nın yanında. Komşu bir ülke ve karşılıklı anlaşmalar var. Bugün Ukrayna'da TB2 Bayraktar SİHA'lar devriye görevlerine başladılar ve sahada görev yapmaya başladılar. SİHA'lar eller tetikte gibi şu anda silahları yüklü bir şekilde kontrollerini ve güvenlik koordinasyonlarını yapıyorlar. Olumlu bir gelişme, muazzam bir kuvvet kontrolü tespiti. Aslında SİHA'lar gemileri bile vurabilir. Düşünün, Rusların gemileri hava savunma sistemlerini SİHA'ları tespit edemediğini ve SİHA'ların gemilere noktasal atış yapabilme kapasitelerini düşünün. Tek karada değil, evet denizde de SİHA'lar korkulu rüyası Rusların. Evet, TB2'ler önemli bir avantaj. Rusya özellikle bu konuda endişelerini her zaman söylüyor. Ama aynı Rusya'ya şunu söylemek istiyoruz.
40 senedir Türkiye'ye karşı mücadele veren terör örgütüne, eli kanlı terör örgütüne neler yaptın, hangi silahları verdin? Örneğin Kalaşnikov. Şimdi gidip terör koridorunda teröristlere hamilik yapmıyor musun? Suriye'de sivillere hedef almıyor musun? Rusya'nın günahı çok. Saysak yayına zaman yetmeyecek. İşte dediğimiz gibi Ukrayna kuzeyde büyük bir kale. Bu kale düşmemeli. Biden'ın açıklamaları Rusya'ya en son nükleer tehdidi işin boyutunu gösteriyor. Biden'ın ufak ve sınırlı bir Rusya müdahalesine itiraz etmeyeceğini ama Ukrayna'nın tamamen işgaline Rusya'yı bu bataklıkta yok ederiz mantığıyla hareket edeceği de B planı olsa gerek. Ama şu bir gerçek ki Rusya çok ağır insan kayıpları yaşarsın deyince herkesin aklına bir şey geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer gücü. Bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.